Welcome on board, meine lieben Freunde. So, in einer halben Stunde hauen wir ab und schmeißt die Rest von Kondoms in dieser Box. Okay?
Hop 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 hop.
Fico, Fico, Fico. Was ist das, Fico?
This is prezervatif kaptan.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt?
Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan.
Was?
Yani et ete değmesi lazım kaptan. Special life, special life.
<laughs> You mean this is my special life?
Yes.
Hau ab von mein Schiff, du Arschloch. Hast du mich gehört? Get out on my ship!
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim varmış ha.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde!
Hau! Siktir git! Hau!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Abi peki sen oradan nasıl döndün buraya? Para yok, pul yok.
Kıyı kıyı, yüze yüze Asım. Geze geze, göre göre Asım.